Merhaba sevgili çocuklar, nasılsınız? İnşallah her şey yolundadır. Bugün size Denizlerin Hakimi Piri Reis'i okuyacağım. Çok şaşıracağınız bir yaşam öyküsü var gerçekten. Küçücük yaşlarda neler yapmış. Onlar da çocuktu ve hedefleri, hayalleri vardı. Bakalım bu programı seyreden çocuklar arasında ne kahramanlar çıkacak. İnşallah biz de görürüz. Merhaba arkadaşlar, benim adım Piri Reis. Asıl adım Muhittin Piri. Osmanlı İmparatorluğu'nun en parlak döneminde yaşadım. Ünlü bir denizci, yetenekli bir kaptan ve usta bir haritacıyım. Yani harita yaparım. Babam Karamanlı Hacı Ali Mehmet. Ben doğmadan kısa bir süre önce anneciğim, babacığım amcamın yanına Gelibolu'ya gelmiş. Gelibolu harika bir yer çocuklar, mutlaka gidip görmelisiniz. Deniz kenarında iki katlı bir evde hayata gözlerimi açmışım. Bebekken annem beni ayağında sallarken oh dalgaların ve martıların sesleri eşliğinde uyuyakalırmışım. Hoş, hoş. Ne kadar şanslı değil mi? Küçüklüğümden beri denizle iç içe olmayı çok severim ben çocuklar. Kendimi bildim bileli en büyük hayalim amcam Kemal Reis gibi başarılı bir denizci olmaktı. Daha 3 yaşlarındayken amcamın kaptan olduğu gemiye giderdim ben. Koşa koşa beni de yanında götürmesi için ona yalvarırdım. Amcam iri vücutlu, dimdik duruşlu, benim kahramanımdı. Dümenin başına geçtiğinde ona hayran kalırdım diyor. Ne kadar güzel küçücük yaşta denizle tanışmış olması. Gelibolu'da doğan bütün çocuklar deniz sevdalısıdır zaten. Biz gözümüzü açar açmaz ucu bucağı görünmeyen maviliği görmüşüz bir kere. Denizden ayrı kalamayız ki. Sabah kahvaltımızı yapar, hemen soluğu deniz kenarında alırdık. Saatlerce yüzer, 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 oyuncak gemilerimizle oynar ve limana yanaşan gemileri seyrederdik. Yük gemileri limana süzülerek gelirdi çocuklar. Kocaman sandıklardaki yükler gemilerden indirilirdi. Biz de saatlerce böyle onları seyrederdik. Gıcırdayan ıslak tahtaların sesi hala kulaklarımda. Hep bir koşuşturmaca, hep bir telaş vardı. Gemiden getirdiği malları indirmeye çalışıyorlar demek ki. Gemileri gördükçe hayaller kurardım. Hayal kuruyor musunuz siz de? Evet, mutlaka kurun. Bir gün ben de önemli bir denizci olacaktım. Bu benim kaderimdi, öyle hissediyordum.
Yaklaşık 15 sene hiç ara vermeden amcamın bütün seferlerine katıldım çocuklar. Bu süre içinde amcam beni yetiştirdi. Akdeniz'in bütün adalarını, körfezlerini ve limanlarını dolaştık. İtalya ve İspanya'ya gittik. Şimdi anne babalarınızdan henüz okula başlamamış olanlar sorsunlar bakalım, öğrensinler. Körfez ne demek, liman ne demek, tamam mı? İspanya'da eziyet çeken Müslümanları Kuzey Afrika'ya taşıdık. İkinci Bayezid zamanında amcamla beraber Osmanlı donanmasında görev aldık. Venediklilerle mücadelemizde yaptığım hizmetlerle dikkat çekmeye başladım. Bu sefer sırasında Osmanlı donanmasında artık komutan oldum. Hedeflerine böyle basamak basamak ilerliyor. Her şey çok güzel giderken amcam bir sefer sırasında şehit oldu. Amcamı birdenbire kaybetmem beni derinden etkiledi. Bir süre sefere çıkmama kararı aldım ve Gelibolu'ya geri döndüm çocuklar. Burada da boş durmadım. Karada kaldığım süre içinde bir dünya haritası çizdim. 1513 yılında hazırladığım bu ilk eserimde bilimsel çalışmalarımı sizlere aktardım. Bu çalışmama başlamadan önce onlarca harita inceledim. Yeni keşfedilmiş olan Amerika kıtasını da haritama yerleştirdim. Burada Orta Amerika, Güney Amerika, Afrika ve Avrupa kıyılarının bazı yerleri var. Ayrıca çizdiğim yerlerin özellikleri de çalışmamın üzerine yazdım. Ceylan derisinin üstüne 8 farklı renkte hazırladığım haritam herkes tarafından çok beğenildi. Çizim tekniğimle çağdaşlarımdan çok ilerideydim. Çalışmamın benden yüzyıllar sonra hazırlanan modern haritalardan bile daha gerçeğe uygun olduğu söyleniyor çocuklar. Ki benim zamanımda ne uçak vardı, ne uydu vardı, ne böyle gelişmiş dürbünler vardı. Gerçekten o bir dehaydı sevgili çocuklar. Karada geçirdiğim birkaç senenin ardından tekrar denize dönmeye karar verdim. Mavi sulardan fazla ayrı kalamazdım. Oruç Reis'in kaptanlarından biri olarak göreve başladım. Yavuz Sultan Selim zamanında Osmanlı donanmasında amiral olarak Mısır seferinde vazifelendirildim. Amiral ne demek? Rütbesi generalle aynı olan deniz subayı, en üst seviyeye çıkmış yani. Görevimi başarıyla tamamlayıp Kahire'ye geçtim. Kahire nerede? Kahire nerenin başkenti? Aslında az önce söyledim. Evet, Mısır. Burada Nil Nehri'ni inceledim ve nehrin haritasını çizdim bu kez. İskenderiye'yi fethettikten sonra padişahımız Yavuz Sultan Selim'le tanışma fırsatım da oldu. Çizmiş olduğum dünya haritasını kendisine hediye ettim ve onun takdirini kazandım.
Evet, çok güzel. Mısır seferi tamamlanınca Gelibolu'ya tekrar döndüm. Burada bilimsel çalışmalarıma devam ettim çocuklar. O güne kadar gördüğüm yerlerin, bakın bu çok önemli, o güne kadar gördüğüm yerlerin özelliklerini ve denizcilikle ilgili olan deneyimlerimi günü gününe not etmiştim. Derken Kanuni Sultan Süleyman beni Rodos seferinde görevlendirdi. Bu vazifemi de başarıyla tamamladıktan sonra tekrar Mısır'a döndüm. Burada dönemin sadrazamı Pargalı İbrahim Paşa ile yan yana çalıştım. Onu yakından tanıma imkanı buldum. O da denizlere tutkun bir Osmanlı paşasıydı çocuklar. Kendisine denizcilikle ilgili notlarımı gösterdiğimde çok etkilendi. Mutlaka bu bilgileri düzenleyip bir kitap haline getirmem gerektiğini söyledi. Ben de hemen sefer dönüşü çalışmalarımı tamamladım. Sıra kitabımı padişahımıza sunmaya gelmişti. Sadrazamımızın desteğinden sonra padişahımızın da beğenisini kazanacağını umuyordum ve böyle de oldu çok şükür. Kitab-ı Bahriye. Bahriye denizci demek çocuklar. Denizcinin kitabı demek ki. Kitab-ı Bahriye adlı eserim yıllarca denizcilere rehberlik etti. Bu kitabımda Akdeniz kıyılarını ayrıntılı bir şekilde anlattım. Gördüğüm yerlerin haritalarını çizdim, limanlarını tanıttım. Bu eserimde dünyanın yuvarlak olduğunu kesin bir şekilde anlattım. Ayrıca tanıttığım yerlerin insanları, havası, suyu hakkında da bildiklerimi yazdım. Çizdiğim ilk dünya haritasından 15 yıl sonra ikinci bir dünya haritası daha çizdim. İlk çalışmamdaki eksiklikleri belirleyip bunu eklemiştim. İkinci haritamda Atlas Okyanusu'nun kuzeyi ile Kuzey ve Orta Amerika kıyılarını da gösterdim. Bu arada donanmadaki görevime de devam ettim çocuklar. Süveyş'teki Osmanlı donanmasına Hint Kaptanı Deryası olarak atandım. Kızıldeniz, Umman Denizi ve Basra Körfezi amiralliği yaptım. Daha birçok görevde bulundum. Yani denizciliğin en üst noktalarına kadar ulaşmış. Çalışmalarım haritacılık ve Türk bilim tarihi açısından çok büyük değer taşır. Detayları çok başarılı çizdiğimi söylerler. Çizimlerimin hepsi dünyanın uzaydaki görüntüsüyle uyumludur. Ne ilginç değil mi? Uzaya gitmeden uzaydaki görüntüyü hayal edip çizebilmesi müthiş. Türkçe dışında Rumca, İspanyolca, İtalyanca ve Portekizce kaç dil biliyormuş? Türkçe, Rumca, İtalyanca, İspanyolca, Portekizce. Dünya haritalarımı hazırlarken bu dillerdeki çeşitli eserlerden de yararlandım. Ne kadar güzel, yabancı dilleri bilmemiş olsaydı nasıl okuyacaktı o kitapları? Amacım hem insanlığa hem de devletimize hizmet etmekti. Genç yaşlarda başlayan gerçeği keşfetme arzumu hayatımın sonuna kadar hep kaybetmeden yaşattım. Aramaktan, keşfetmekten, okumaktan ve yazmaktan da hiç vazgeçmedim çocuklar.
Bugün haritam, o çizdiğim ilk haritam Topkapı Sarayı Müzesi'nde bulunuyor. Haritam 1929 yılında çeşitli dillere çevrildi. Bu sayede tüm milletler çizimlerimi inceleme şansı buldular. Hayatım boyunca denizlerdeydim çocuklar. Karadan çok uzakta engin suların ortasında yaşadım. Osmanlı İmparatorluğu'nun Akdeniz'de egemenlik sağlaması için savaştım. Akdeniz'i karış karış dolaştım, araştırdım, gözlemledim, aradım ve buldum. Dolu dolu yaşayan bir bilim insanı oldum. Arkadaşlar, sizler de yeni şeyler öğrenmekten asla vazgeçmeyin, olur mu? Araştırmak bilgiyi geliştirir. Bilgi ise sizi özgürleştirir. Gerçeğe ulaşmak için birçok kaynaktan yararlanın. Böylece elinizdeki bilgileri de karşılaştırabilirsiniz. Hangisi doğru, hangisi değil diye. Ayrıca akıl yürütme beceriniz gelişir. Dünya büyük ama siz de çok büyüksünüz. Hiç unutmayın, değil mi? Hedefleriniz hep kocaman olsun. Büyük büyük hedefler olsun. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Yarın yine görüşmek üzere inşallah. Allah'a ısmarladık. Tatlı uykular, Allah rahatlık versin çocuklar.